Don't know me. You're too old. Let go. It's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir günde üç yüz T L'ye kadar para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bir günde üç yüz T L'ye kadar para kazanabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin ismi üç S slash a nokta com. Sizler de açıklamalar kısmından siteye ulaşabilirsiniz. Buradan sizler de çok kolay bir şekilde gelir elde edebiliyorsunuz. Dediğim gibi açıklamalar kısmında bu sitenin linki bulunmakta. Üye olma bölümüne geleceksiniz. Burada otomatik olarak bir referans kodu yazacak. Zaten referans kodu ile buraya giriş yapmak zorunlu. Eğer bir referans kodunuz yoksa buraya giriş yapamazsınız. Bundan dolayı açıklama kısmındaki linke t-, otomatikman tıklayabilirsiniz. Daha sonrasında buradan giriş yap butonuna tıklayarak hızlı bir şekilde girişinizi sağlayabilirsiniz. Ben hemen şuradan girişimi yapayım. Evet, gördüğünüz kadarıyla siteye girişimi yaptım. Şu anda siteden toplamda dört yüz elli altı T L para kazanmışım. Sizler de bunu kazanabilirsiniz. Buradan arkadaşlarınızı davet ederek de para kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz kadarıyla her arkadaş davetinden iki T L para kazanıyorsunuz. Toplamda yüz veya yüz elli arkadaşınızı davet ederek üç yüz T L para kazanabilirsiniz. Eğer arkadaş davet edeceğiniz pro-, e, platformları bilmiyorsanız açıklamalar kısmındaki Discord sunucuma gelebilirsiniz. Discord sunucumda link tıklama ve referans kasma bölümü var. Buralardan linklerinizi paylaşabilirsiniz. Aynı şekilde Telegram grubum da var. Telegram'dan da linklerinizi paylaşabiliyorsunuz. Ve Discord sunucumda sohbet bölümünde bazen etkinlikler düzenliyorum. Videoma güzel yorum yapan kişilere on T L para dağıtıyorum. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Açıklamalar kısmında linki bulunmakta. Öncelikle buradan ürün satın alarak para kazanıyorsunuz. Videonun başındayken sizlere söyleyeyim. Bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ve buradan yatırımsız bir şekilde de para kazanabilirsiniz. Nasıl para kazanırım bölüm var. Buraya girmeye gerek yok. Destek bölümüne tıklayarak sizler de destek, e, kanallarına ulaşabilirsiniz. Ürün bölümü var. Buraya tıklıyorum. Buradan e-spor kulaklığı, V R gözlüğü vesaire satın alabiliyorsunuz. Gördüğünüz kadarıyla, e, V R gözlüğü bize her gün elli iki T L para kazandırıyormuş. Ve ne kadar gün geçerliymiş? iki yüz altmış gün. Hemen hesaplayalım. Şöyle hesap makinesini açıyorum. iki yüz altmış çarpı günlük bizlere ne kadar verecek? Hemen şöyle sola doğru kaydırıyorum. elli iki T L. Bize toplamda on üç bin beş yüz yirmi T L para kazandıracakmış. bin T L yatırmamız karşılığında bize site bu şekilde, e, vaat ediyor. Ben bin T L'lik buradan ürün aldım. V R gözlüğünü aldım. Şimdi sizlere zaten göstereceğim. Sizler de alabilirsiniz ama kendi iradenizle alın. Ben kesinlikle tavsiye vermem sizlere. Ekip bölümüne geliyorum. Buradan davet ettiğiniz arkadaşlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Ben şu anda yetmiş altı tane arkadaşımı davet ettim. Mayın bölümü, yani profilinize giriyorsunuz. Buradan para çekmek istiyorsanız para çek butonuna tıklayarak paranızı çekebilirsiniz. Şu anda benim çektiğim paraları görüntülüyorum. Gördüğünüz kadarıyla bir iki kere buradan ödeme aldım. Hatta üç defa ödeme almışım. iki yüz on dört T L, iki yüz kırk bir T L, iki yüz yirmi T L, iki yüz yirmi yedi T L olmak üzere üç tane buradan ödeme aldım ve direkt hesabıma da para gönderildi. Ee, buradan banka kartıyla ve U S D T olarak para çekebiliyorsunuz.
U S D T olarak çekmenizi öneririm. Daha az komisyon kesiyor ve U S D T daha iyi bence. Ama ben komisyonları daha az ödediğimden dolayı, çünkü buraya yatırım yaparsanız komisyonları daha az ödüyorsunuz. E, komisyonları daha az ödediğimden dolayı banka hesabıma çekiyorum. Sizler U S D T olarak çekebilirsiniz. Çek, e, U S D T adresiniz yoksa veya herhangi bir borsaya kayıtlı değilseniz M E X borsası, M E X borsasını kullanabilirsiniz. Buradan cüzdan bölümüne tıklıyorum ve cüzdan özeti bölümüne giriyorum. Açıklamalar kısmında bu site, bu borsanın linki bulunmakta. Sizler de eğer benim linkimle kayıt olursanız buralardan beş U S D T alabiliyorsunuz. Yani beş dolar buradan para alıyorsunuz. Benim linkimle kayıt olursanız. Buradan U S D T coin'ini buluyorsunuz. Yatırma butonuna tıklıyorsunuz. Daha sonrasında yatırma ağını seç butonuna tıklayarak bu siteden T R C yirmi olarak paranızı çekiyorsunuz. Buradan T R C yirmiyi seçiyoruz. Buradan adres oluşturmak için tıklayın diyor. Tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir adres çıkıyor. Bu adresi kopyalayarak sizler de para, paranızı çekebilirsiniz. Bu kadar kolay. Para çekmeyi onayla butonuna tıklayarak sizler de paranızı çekebilirsiniz. Geriye dönüyorum. Buradan para yatırmak istiyorsanız da depozito bölümüne tıklayabilirsiniz. Depozito bölümüne tıklayarak para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi sizlere cihazımı da göstereyim. bin T L'lik burada gördüğünüz kadarıyla cihazımı satın aldım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.